Herkese yeniden merhaba. Kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? Umuyorum ki iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim. Bugün başlıkta görmüş olduğunuz gibi Veliaht dizisini konuşacağız. Biliyorsunuz ki on bir Eylül Perşembe günü yepyeni bir dizi başlıyor. Veliaht dizisi başlıyor. Ve tabii ki de ben Veliaht'la ilgili bu konu neymiş, bu dizinin konusu neymiş, uyarlama bir hikaye miymiş? Bununla ilgili konuşacağım arkadaşlar. Umuyorum ki videomu seversiniz. Umuyorum ki videom hoşunuza gider. Videoya geçmeden önce hatırlatmalarımı yapmak isterim. Kanalıma beğeni ve destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini açarak attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. İsterseniz beni Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Şuraya ya da şuraya bir yere ismimi bırakıyor olacağım arkadaşlar. Takiplerinizi ve aboneliklerinizi bekliyorum. Eğer şimdi hazırsanız tüm hızıyla bakalım bu dizinin hikayesi neymiş, konusu neymiş, uyarlama bir dizi miymiş? Bunlarla ilgili konuşmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi konusu Esenler Otogarı'nda geçen sıradan bir aile hikayesi gibi başlayıp ama aslında hiç de öyle olmayan, zamanla da güç savaşına dönen bir hikaye. Zülfikar Karslı diye bir karakterimiz var. Çok güçlü, çok iktidar sahibi bir adam. Ama sağlık sorunları nedeniyle bu iktidarını kaybetmeye başlıyor. Ve herkes onun yerine veliaht olarak oğlu Zafer'in geçmesini beklerken işler hiç de öyle gitmiyor. Oğlu Zafer babası gibi başarılı biri olamıyor. Karanlık işlere sapıyor, hırsının kurbanı oluyor ve daha sonrasında Timur seyyar bir tamirciyken ailenin içerisine giriyor ve ailede söz sahibi oluyor. O da yetmiyor, aslında yeni veliaht Timur oluyor arkadaşlar. Bir de Reyhan karakterimiz var. Serra Arıtürk'ün canlandıracağı rol. Ailenin biyolojik kızı değil arkadaşlar aslında Reyhan. E, korunmuş, büyütülmüş bir kız. Ve Zafer'in çocukluk aşkı. Çocukluğundan beri Reyhan'a büyük bir aşk besliyor. Sanırım Reyhan'la aslında e, Zafer evli ama bir evlilik ilişkileri aralarında yok. Bu durum Zafer'i daha da deli ediyor. Yani Reyhan'a yaklaşamamak, onunla hani bir aile gibi yaşayamamak onu da deli ediyor. Ve daha sonrasında Reyhan'la Timur'un böyle hafif hafif yakınlaşması, birbirlerine ilgi duymaya başlamasını gördükten sonra, fark ettikten sonra Zafer zaten deliydi, daha da çılgına dönüyor. Bu gücü, bu durumu çok daha kötü kullanmaya başlıyor ve kendi kendinin sonunda aslında hazırlıyor. Timur için hani dedik ya, seyyar bir tamirciyken aileye girip bir anda veliaht oluyor. Aslında arkadaşlar Timur bizim bildiğimiz normal seyyar bir tamirci değil. Bir zamanlar babası küçük bir grup ama etkili bir grubun içerisindeymiş ve çocukken yaşadığı bir olaydan dolayı ailesinden uzaklaşıyor, kimliğini değiştiriyor, çok farklı bir hayat kuruyor kendisine. Bizim Timur aslında arkadaşlar bu Karslı ailesinin düşmanı olan bir ailenin oğlu.
Ve Timur'un bu aileye girmesinin sebebi, bu ailede veliaht olabilecek kadar kendini böyle iyi göstermesinin sebebi ise intikam arkadaşlar. Reyhan'a yaklaşmasının sebebi de bu ilk başlarda. Tabi zamanla Reyhan'la aralarında ciddi bir aşk hikayesi başlıyor ama ilk başlarda Reyhan'a yaklaşması da, aileye girmesi de, ailede söz sahibi olması da aslında Timur'un bir planı. Tabii Timur'un planı çok çok uzun sürmüyor. Tabii ki de her şey bir gün açığa çıkıyor arkadaşlar. Gerçekler bir gün açığa çıkıyor ve Timur'un planı alt üst oluyor. Hayatı aslında değişiyor. Yani o sular artık tersine akmaya başlıyor. O elindeki gücü kaybetmeye başlıyor. Aileden zaten kovuluyor. Reyhan tarafından da istenmiyor artık. Ve çok yakını bir tarafından da, çok yakını olduğu birinden de darbe yedikten sonra kendi trajik sonunu aslında hazırlıyor diyebiliriz Timur için de. Ve daha sonrasında bu olaylar karşısında Timur da çok saçma işlere e, başlıyor. Yani kendi sonunu hazırlamaya başlıyor. Karanlık dünyanın içerisine girmeye başlıyor aslında Timur da. Aynı Zafer gibi oluyor. Yani hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değil. O Timur'un tatlı, o e, harika halleri aile için e, onları çok düşünüyormuş gibi yaptığı halleri tabii ki de bir numaraymış. Tabii ki bunlar e, ilerleyen bölümlerde ortaya çıkacak. Şimdi gelelim. Veliaht dizisi uyarlama bir dizi mi yoksa değil mi? Arkadaşlar Veliaht dizisi uyarlama değil. Yani hiçbir şekilde bir olaydan, bir hikayeden esinlenilmemiş, direkt yazılmış bir senaryo arkadaşlar. Uyarlama bir dizi değil. Ama e, dizi gerçekten fragmanı izlediğim kadarıyla ve hikayeyi de öğrendiğim kadarıyla çok güzel bir dizi olacağına inanıyorum. Gerçekten reytingleri alt üst edeceğine inandığım bir dizi olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, dediğim gibi çok kaliteli oyuncular var. Çok değişik bir konusu var. En azından tatlı bir konusu var. Bence sezonda gider diye düşünüyorum. Reytinglerden de muhtemelen bunu göreceğiz ama ben güzel bir dizi olduğuna inanıyorum. Çok çok kaliteli oyuncular da var zaten arkadaşlar. Onlara diyecek hiçbir lafım var. Onlardan bazıları Akın Akınözü, Serra Arıtürk, Ercan Kesal, Erkan Kolçak Köstendil, Bora Akkaş, çok çok kaliteli oyuncular var. Yani ve daha sayamadığım bir sürü oyuncu var. Oyuncu kalitesi bakımından çok güzel. Fragmanı çok çok beğendim. Ee, dediğim gibi dizinin uzun soluklu ve iyi bir reyting alacağına inanıyorum. Dizi dediğim gibi uyarlama bir dizi değil. O yüzden finaliyle ilgili bir şeyler söylemem şu an için mümkün değil ama konu itibariyle bu şekilde arkadaşlar. Bakalım nasıl bir hikaye olacak, nasıl bir yere evrilecek zamanla. Bunu da göreceğiz. Aynı zamanda birçok kişi demiş ki Çukur tarzı bir dizi bizi bekliyor sanırım. Ben de aynısını düşünüyorum. Yani biraz böyle ilk izlediğimde Çukurvari bir dizi olduğunu fark ettim ben de. Bakalım onun kadar iyi bir dizi mi olacak? Onun kadar reyting alacak mı ve tutacak mı? Tabii ki bunu ilk birkaç bölüm izledikten sonra karar vereceğiz arkadaşlar. Ama dediğim gibi ilk başlarda benim gördüğüm E, fragman itibariyle tabii ki de e, güzel bir dizi olacağına inanıyorum. İyi bir dizinin bizi beklediğine inanıyorum arkadaşlar. Siz bu diziyle ilgili ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yani konusunu sevdiniz mi? Sizi tutar mı? üç beş bölüm sonra final yapar mı E, diye düşünüyorsunuz. Ben de bunları merak ediyorum ama dediğim gibi bence güzel bir dizi bizleri bekliyor. Hem oyunculuklar olsun hem konu itibariyle. En azından o izlediğimiz birazcık o töredir, carttır, curttur onlardan bir tık daha farklı olduğunu düşünüyorum ben. Bir tık farklı. E, uyarlama bir dizi değil dediğim gibi e, biliyorsunuz ki bu sezonda da uyarlama diziler var ve onlardan birkaç tanesi de önümüzdeki haftalarda başlayacak. Tabii ki de onları da konuşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. E, bu arada şunu da ekleyeyim hemen videoyu kapatmadan önce. Böyle hani sevdiğiniz, acaba bu diziyi de mi yapsaydın dediğiniz diziler var mı? Eğer varsa yorumlarda buluşalım. E, başka benim bu diziyle ilgili anlatacak pek bir şeyim kalmadı. Dediğim gibi uyarlama değil. Hikayesini, konusunu anlattım. Böyle uzun uzun da anlatabilirdim ama böyle süreyi doldurayım istemedim. Sizi de sıkmak istemedim. Böyle çok kısa, minik bir şekilde hikayesini anlatmak istedim. Umuyorum ki siz de sevmişsinizdir. Umuyorum ki hoşunuza gitmiştir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma hala daha abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Çok öpüyorum sizleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.